Merhabalar, Şekerpare'den Nefis Tarifler kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kendi yaptığım usulde menemen tarifimi vermek istiyorum. Ben hep bu şekilde yapıyorum. Ee, çok lezzetli oluyor. İster kahvaltıda, ister öğle yemeğinde. Yani ana yemek gibi de oluyor, kahvaltılık gibi de oluyor. Buyurun arkadaşlar, yapımına geçelim. iki adet orta boy soğanı piyazlık şekilde kesiyorum. Ben menemen yaparken küçük küçük doğramıyorum arkadaşlar. Ee, böyle daha güzel oluyor görüntüsü. Piyazlık şekilde kestikten sonra e, tencereme de bir miktar yağ aldım. Ee, biraz yağlı olursa daha lezzetli oluyor ama e, miktarını kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Soğanların ölmesi için kapağını kapatıyoruz. Biberlerimizi doğruyoruz. Zaten biberleri doğrayana kadar soğanlar da biraz yumuşamış oluyor. Ben kıl biberi kullandım. Dilerseniz içerisine acı da ekleyebilirsiniz. Acı biber de ekleyebilirsiniz. Ben tatlı kıl biberi kullandım. Soğanların üzerine biberleri de ekliyoruz. Biberler hafif yumuşayana kadar pişiriyoruz. Kapağı kapalı bir şekilde. Ben kışlık hazırladığım menemeni de daha önce tarifini paylaşmıştım. E, soğansız yapıyorum. Sadece biber ve domatesle. E, kışın da bu şekilde bol soğanlı e, yapıp böyle hazırladığım menemenleri ekliyorum. Lezzet vermesi için böyle bir tepeleme e, tatlı kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Tereyağı eriyene kadar da karıştırıyoruz. Daha sonra kabuğunu soyup küp küp doğradığımız domateslerimizi ekliyoruz. Bir tartışma vardır bilirsiniz, menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur diye. Bence herkesin damak tadına göre değişir bu. Ee, ben soğanlı seviyorum, o yüzden bu şekilde yaptım. Soğansız sevenler de o şekilde yapabilirler. Domateslerimizi de ekledik. Ee, yumuşayana kadar kapağı kapalı bir şekilde pişireceğiz arkadaşlar. Sizlere ölçü vermiyorum çünkü ben bayağı çok yaptım. Domatesim biraz fazlaydı. Ee, o yüzden yani bir buçuk kiloya yakın domates kullandım. iki adet e, soğan kullandım. on on beş adet galiba, belki daha fazla da olabilir. Kıl biberi kullandım ama bu yapacağınız miktara göre ayarlayabilirsiniz adetlerini. Daha az yaparsanız e, miktarları azaltabilirsiniz.
Videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açarak beni destekleyebilirsiniz. Domatesler yumuşadıktan sonra baharatlarını ve tuzunu ekliyoruz. Ben baharat olarak kekik, pul biber, kırmızı toz biber ve karabiber kullandım. Bunları damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ee, kekik çok güzel bir lezzet veriyor ve bol sarımsak ekledim ben. Yaklaşık e, altı diş kadar sarımsak ekledim. Böyle uzun uzun dilimledim. Sarımsakları da ilave ettikten sonra birazcık e, yumuşayana kadar onları da pişmesini bekliyoruz. Yaklaşık iki üç dakika kadar kapağını kapatıyoruz. E, ve artık servise hazır hale geliyor. Bu aşamadan sonra dilerseniz yumurta da kırabilirsiniz. E, biz yumurtalı sevmediğimiz için eklemedim. Böyle tabağa aldıktan sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ilave ettim. E, o da zaten e, menemen sıcak olduğu için onun sıcağıyla eriyor. Bu da çok güzel bir lezzet veriyor ama e, sade de tüketebilirsiniz arkadaşlar. Ben menemeni bu şekilde yapıyorum. Gerçekten dediğim gibi çok lezzetli oluyor. Yiyenler de çok beğeniyorlar. Ee, sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü tarifimin sonuna geldik. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.